Her gün gidilir mi diye kızıyor annem.
Aa, o ne demek Sultan Hanım? Başımızın üstünde yeriniz var.
Sağ olun.
Senin odanı da göstereceksin değil mi Zilan?
Kader ver istersen.
Aa, aa. Ay yandı yandı kızın eli. Ay yandı.
Yandı,
Koş elini suya tut. Koş.
Ben buz getireyim.
Yanmadı.
Ama kızarmış baksana.
Hayır gerek yok. Yanmadı dedim ya.
Kader sen gene de buz getir.
Tamam.
Yanmıyor. Gerçekten iyiyim. Tamam yok bir şeyim.
Zilan'ın küçüklükten beri canı pektir. Ölse ölüyorum demez. Böyle inattır bu kız.
Ne oldu sana böyle ya?
Sorma bana bir şey.
Gideceğim hemen, merak etme.
Fark etmez artık.
Belki sırası değil Hazar. Ama sana söylemem gereken bir şey var.
Söyle.
Hani tehdit telefonu almıştım ya.
Evet.
Resul olabilir mi?
Sen Resul'ü nereden tanıyorsun?
Tesadüfen tanıştık. Ben ondan şüpheleniyorum. Adam bir tuhaf.
Neden böyle bir şey yapsın?
Kardeşi için yapmış olamaz mı?
Aklından bile geçirme. Zilan öyle biri değil.
Yani onun yerinde hangi kadın olsa...
Burcu! O hiçbir kadına benzemez. Tamam ilgilenirim, merak etme. Kuşkunu gidermeye çalışırım.
Sağ ol.
Ama bu yaptığını da bir daha sakın yapma. Her ne sebeple olursa olsun bu eve bir daha adım atmanı istemiyorum.
Ben sadece geçmiş olsun demeye gelmiştim.
Maşallah oğlum. Ayaklanmışsın Hazar.
Hoş geldiniz.
Ee, karısı ona iyi baktı. Başından bir saniye ayrılmadı.
Kızımız kim?
Hazar'ın bir arkadaşı.
Hamilesiniz değil mi?
Hı hı.
Hayırlı olsun.
Allah analı babalı büyüsün. Darısı Zilan'ımın başına.
Kaç aylık oldu?
Beş buçuk.
Tebrik ederiz.
Sağ olun.
Ben geçireyim seni.
Hı hı. Hoşça kalın.
Güle güle yavrum.
Yavaş yavaş şimdi dizden düz olarak öne doğru çekmeye çalışıyorsun. Çek, götür. Çok güzel. İşte bu gayet güzel.
Siz buna iyi mi diyorsunuz?
Bana Bilge diyebilirsin. Adım bu. Ne de olsa uzun zaman birlikte olacağız.
Çok yoruluyorum Bilge Hanım. Bu kadar zor olacağını, <clears throat> bu kadar uzun süreceğini bilmiyordum.
Evet, şimdi bacak değiştirelim. Aynısını bu tarafta da yapacağız. Evet, yavaş yavaş çekmeye başlıyorsun. Çok güzel.
Nasıl evine alırsın? Nasıl kabul edebilirsin? Sen delirmişsin. Sizi ayırmaya çalışıyor, görmüyor musun? Bilmiyor musun? Konuşsana. Hazar'ı iki arada mı bırakmak istiyorsun? Böyle olursa mutsuz olacaksın. O kadına fırsat vermemelisin Zilan. Savaşmalısın. Böyle teslim olmanı hiç anlamıyorum.
Eh, bize müsaade artık.
Ayağınıza sağlık Sultan Hanım.
Geçmiş olsun oğlum.
Sağ olun efendim.
Tamam anneciğim, güle güle.
Hadi Allah'a ısmarladık kızım.
Hepimiz sizin oyuncağınız olduk Hazar. Şu düştüğümüz durum hoş mu? Bütün aile hep birlikte sahte davranmak zorunda kalıyoruz.
Çocuklar haklı olarak Azzam Beylerin öğrenmesini istemediler. Biz de saygı göstereceğiz Berrin.
Koskoca insanlarız. Yalan söylemek hiç hoşuma gitmiyor benim. Yapmayın oğlum. Bu oyun daha ne kadar sürecek? Nereye kadar?
Anneciğim, seni kimse yalan söylemeye zorlamıyor. Söylememen gereken şeyleri söyleme yeter.
Hemşire hanım geldi efendim.
İyi günler efendim. Dikişlerinize bakalım mı?
Hı hı, bakalım.
Buyurun.
Ne bu halin? Yetti ama artık. Kaç gündür bir lokma bile yemedin. Odandan da dışarı çıkmadın. Bak daha senin nazınla niyazınla uğraşacak halim yok. Topla artık kendini, yeter.
Burada daha ne kadar kalacağız anne, sığıntı gibi?
Bu muydu derdin?
Ben istemiyorum. Evime gitmek istiyorum artık.
E yürü git öyleyse. Seni zorla getirmedim. Git babanla otur. Sanki benim için çok kolay. Yuvamı terk ettim geldim. Ne de olsa elin evi, Berrin Hanım'ın evi. Ben çok mu memnunum burada kalmaktan? Burada duruyorsam çarem olmadığından. Tası tarağı toplayıp Midyat'a gitmek de var.
Eve gidip üst baş alalım hiç olmazsa, olur mu anne?
E al, ara babanı söyle madem.
Tamam anne. Baba.
Efendim kızım.
Eve gidip biraz üst baş alacağım.
Ey. Birazdan Halil'e gönderirim, halledersiniz.
Sağ ol baba.
Sen de sağ ol kızım. Ee yeğen. Kulüp olmakta kararlı mısın?
Özgün'ün canına mal oldu. En iyi arkadaşımı kaybettim.
Kimse tutamaz beni. Ne olursa olsun alacağım orayı. Karar verdim, bankadan kredi alacağım. Halledeceğim.
Madem öyle, ben de yanındayım yeğen. Sonunda Azizoğullarından kafama göre bir adam çıktı. Söylediğinin arkasında duranı severim. Hele de bu yeğenimse.
Evet, yavaş yavaş şimdi bu bacağını çaprazlamaya çalışır gibi kaldırmaya çalışıyorsun. Yardım edeceğim ben sana. Beraber yapalım. Evet, çok güzel. Evet, kaldırıyorsun, kaldırıyorsun. Çok güzel. Kaldır. Bir de ilerleme yok diyorsun. Gayet iyi gidiyorsun. Bir dahaki seansta bu hareketleri geliştireceğiz.
Kalçam çok ağrıdı. Bırakabilir miyiz artık?
Tamam. Bugün çok zorladım seni. Bugün yaptığımız hareketleri aynen tekrarlıyorsun. Evden biri yardım etsin. Bir dahaki seansa ben gelmeden önce bacaklarına sıcak su torbaları koyup kaslarını yumuşatmayı ihmal etme.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Hoşça kal.
Geçmiş olsun Hazar Bey. Eşiniz pansumanı biliyor. Bir daha gelmeme gerek kalmadı.
Teşekkür ederim. Yaralar seni korkutmuyor. Dayanıklısın.
Benim hiçbir şeyden korkum yok.
Biliyorum.
Bizim oralarda kabukları dökülüp sancıları azalmadan, ağrıları dinmeden hiçbir yara iyileşmiş sayılmaz.
Sabah kaderle bahçeden topladık onları.
Renkleri ne güzel, baksana şuna.
Sevdiysen hepsi senin olsun.
Güzel oldu mu?
Çok güzel oldu.
Burcu gelmişti. Zilan nasıl dayanıyor buna?
Gerçekten sevdiği için.
Böyle şey olmaz.
Sevmek zor iştir Dilan.
Böyle olmamalı. Sevince hiç mi mutluluk yok?
Bunu bana değil onlara sorman lazım. Senin bugün dersin yok mu?
Eyvah, dershaneye geç kaldım. Görüşürüz.